Gidiyor musun diye sorma bana. Gönderen sensin. Ne terk etmeyi istedim seni, ne de daha yaşayamadığımız bu aşkı toprağa gömmeyi. Senin kadar öfkeliyim ben de, senin kadar endişeli. Bir dokunuşunda bin kent yakacak güç verirdin bana. Ama inandıramadım seni. Sen sorgularken beni kafanda, ben gözlerin içine bakıyordum kuşkuyla. Bir tek sözün bağlar da beni sana. Oysa sen hep susmaların koynunda. Aşkın içine girdim bir kez kuşku teslim alır bedenleri de. Sütten çıkmış ak kaşık değilim ama yalanı sokmadım iki kişilik dünyamıza. O dünya ki bazen minicik bir odada, bazen kentin ortasına şekillendi. Nasıl da güzeldi. Zaten varsın diye her şey güzeldi ama sen buna inanmadın. Ah bu sorular. Yaşamak varken sevda deyince niye boğarız ki bu sorularla? Nasıl ikna edebilirdim seni? Ben aşk dedikçe sen dur dedin. Ben senleyim dedikçe sen hayır dedin. Zaten az konuşan sen olumsuz ne kadar sözcük varsa bulup çıkardın ortaya. Ben bir şey diyemedim. Ne kadar zarar vermişim sana meğer. Nasıl değiştirmişim seni. Oysa hiç böyle düşünmemiştim. Kimseye zarar vermek istemem ben. Kimse olduğundan farklı bir hale getirmek istemem. Ama öyle oldu işte. Demek ki gitmenin zamanı şimdi. Çocukluğuna sınır atlatırsın bu acıyı. Ne sevişmelerimiz kalır aklında, ne sevda sözlerimiz. Rahat değilim diyordun ya, rahat ol artık. Gülüşlerini saklaman için bir neden kalmadı. Tedirginliğinin sebebi de kalktı ortadan. Bulup bulup kaybettim seni. Ne yazık ki toz duman edemedim kuşkularını. Ne yazık ki kalamadım bana. Öpücüğümün kokusu kalacak kapının eşiğinde. Kokladıkça bizi bir yanlışa mahkum ettiğini anlayacaksın. Ne çok tanığımız var ayrılığımıza. Sen kördüğüm, ben deli bir sevda. Ve şimdi kalkan bütün kadehler ayrılığımıza.